Herkese merhabalar. Bugün Profilo buzdolabının içerisindeki LED ampul patladı. Şöyle göstereyim size. Şuradaki patladığı için komple LED'ler gitti. Şimdi onu değiştireceğiz. Ben daha önce parçayı söktüm. Kartı siparişini verdim. Şimdi size onu söküp takmayı göstereceğim. Eğer buzdolabınızın garantisi bittiyse servis çağırmanıza bence gerek yok arkadaşlar. Kendinizin de halledebileceğiniz bir ufak bir arıza. Hani yarın olur da başınıza gelirse bu işi nasıl tamir edeceğinizi şimdi size göstereceğim. Öncelikle buzdolabının bu kapağını şöyle öne doğru, şöyle öne doğru kastırıyorsunuz, sonra çekiyorsunuz. Bakın çok kolay bir şekilde çıkıyor. Sonra bu kart, içindeki kart yanmış tabii. Ben onu daha önce çıkardım. Eski kartı bulamadığım için size gösteremiyorum. Bak şu an şu bölüm var ya, şu şeylerin olduğu bölüm. Bunu yukarı bakacak şekilde, tabii ledler de yukarı bakacak şekilde yerine takıyoruz. Bakın buzdolabımızın şeyi çalıştı. Bu parçayı da nasıl çıkartıyoruz? Şöyle yuvası var burada arkadaşlar. Böyle bir cımbız yardımı olur, karga burnu olur. Bunu böyle direkt çekmiyorsunuz. Şurada tırnağı var. Tırnağından kurtarmak için önce hafiften yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Tabii cımbızda biraz zor. Karga burnu varsa daha iyi bir şekilde söküp takabilirsiniz. Gördünüz mü? Bu parçayı resmini çekiyorsunuz. İnternette var. Ben Trendyol'dan buldum. Söktüm buradan. Siparişini verdim 280 liraya. Tekrar yeni kart gelince buraya taktım. Gördüğünüz gibi buzdolabının ışıkları yandı. Bunlardan herhangi biri patladığı zaman ışıklar yavaş, çok düşük bir şekilde de yanabilir. Benimkinde daha çok şey yapıyordu. Böyle gidip geliyordu. Sürekli gidip geliyordu elektrik. Işıklar kendi kendine yanıp sönüyordu. Yani bir şekilde yanacaktı, belliydi. Ben de hemen şey yaptım. Kapağı da bu şekilde şuraya oturtuyorsunuz. Sonra sürüyorsunuz. Bakın bu kadar basit. Bir de alt tarafta deneyelim. Kapağı kendimize doğru çekiyoruz. Bunu sökemedim ama bir saniye. İşte böyle bakın. Bu şekilde kendinize doğru çektiğiniz zaman otomatik olarak geliyor. İsterseniz burayı da sökeyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuradan şu tuşu bir kapatalım. Bir saniye, bir şey olmaz. Şu kartın şuraya. Bak kartın buraya cımbızı sokuyorum. Önce makineye doğru hafiften kasıyorum. Dolaba doğru, sonra kendime çekiyorum. Direkt çekerseniz çıkmaz. Ben onu yaşadım. Orada bir tırnak var. Onun kart çıkmasın diye orada tutuyor herhalde. Bu arada bu kartların hepsi orijinal kart. Bakın.
Bakın kart bu şekilde. Bunun resmini çekip Google'dan arattığınız zaman Trendyol'da olsun, diğer platformlarda olsun bulabiliyorsunuz. 280 lira şu an güncel fiyat. Bir bilgi paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Ben de bunu YouTube'dan izledim. Servis çağıracaktım yoksa baktım gerek yokmuş. Bu basit bir şey arızası. Buzdolabı ışığı arızası. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar. Yani eğer garantiniz bittiyse şey yapmanıza gerek yok. Servis çağırmanıza gerek yok. Tabii bu kartı takarken kanalına iyi oturtmanız lazım. Yoksa böyle değişik yerlere gidebiliyor. Bakın şimdi taktım. Işığımız geldi. Kapağımızı alıyoruz. Çıkardığımız yönün tam tersi istikametinde. Bakın şöyle. Şu geniş tarafı öne bakacak şekilde getirip itiyoruz. Ama burayı bir saniye nasıl takalım? Şöyle takalım. Evet, şu anda takıldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Hani aklınızda bulunsun. Buzdolabınızın eğer aydınlatması böyle LED ise Profilo, Siemens ve Bosch'larda bu şekilde kendiniz de halledebilirsiniz. İyi günler.